Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu neden mutsuzsun? İnsanlar bana geliyor, ya Ziya Bey, millet ne güzel böyle evi var, benim yok, mutsuzum. Milletin ne güzel arabası var, benim yok, mutsuzum. Milletin ne güzel işte seyahatlere gidiyor, ben bir yere gidemiyorum, mutsuzum. Habire neden mutsuz olduklarını anlatıyorlar. Temelde niye mutsuzuz biliyor musunuz? Cevabı Shakespeare vermiş. Sahip olamadıklarına ulaşmak için çabalarken sahip olduklarını unuttuğun için mutsuzsun. Arkadaşlar, hayatta sahip olduğumuz her şeyi cepte görüyoruz ve hep sahip olmadıklarımızın peşindeyiz. Lütfen beni yanlış anlamayın. Daha fazlasını istemek çok kıymetli. Daha büyük hedefler koymak çok kıymetli. Ama bunu yaparken sahip olduklarınıza bir şükredin. Arkadaşlar, bir an için şu an beni dinliyorsunuz ya, kulağınızın duymadığını bir düşünün bakalım. Bir an için. Şu an duymak dünyanın en doğal şeyi ama duyduğunuz için hiç şükretmiyoruz. Bir an için gözlerinizi kapayın ve bundan sonra bütün hayatınızı öyle idame ettireceğinizi bir düşünsenize. Artık görmeyen biri olarak. Hiç görüyorum diye şükrediyor muyuz? Bir an için ayaklarınızın olmadığını, bir an için ellerinizin olmadığını bir düşün bakalım. Böyle bir fiziksel engeliniz olsa. Bir an için şu an hayatta olan anneniz, babanız, karınız, kocanız, abiniz, ablanız, kardeşiniz, sevgiliniz, bunların hayatta olmadığını düşünün. Onların varlığına şükran duyuyor musunuz? Şu an bir evin içindeyseniz, bir anda deprem geçirdiniz ve sokakta yaşadığınızı, zar zor çadırlarda yaşadığınızı bir düşünsenize. Peki şu an başınızı sokacak bir yeriniz var diye şükrediyor musunuz? Bir an için hiç paranızın olmadığı, hiçbir şey alamadığınızı ve bir gün iki gündür aç olduğunuzu düşünün. O zaman sabah öğle akşam önünüze gelen bir yemeğe ay ben bunu yemem, şunu yapmam, bunu yapmam der misiniz? Yoksa yemeğinizde o var diye şükreder misiniz? O yüzden arkadaşlar, sahip olmadıklarımızın peşinde koşarken sahip olduklarımızı unuttuğumuz için mutluyuz. Önce sahip olduklarımıza şükredelim. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve sahip olduklarınızın kıymetinizi keşfedeceğiniz harika bir gün diliyorum.